Ay ben, ah sen, o ben, kahvaltı hazır.
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Oo, ellerine sağlık. Hadi hoşça kal.
E, kahvaltı yapmadan mı gideceksin?
Anne babam uyanmadan tüymem lazım. Hadi görüşürüz.
Aa saçmalama Ayben.
Günaydın annem.
Bana bak, kahvaltı yapmadan çıkmak yok.
E tamam, seni mi kıracağım? Hmm, hmm, hmm. Harika olmuş annelerin güzeli. Hadi yine öpeyim. Anneciğim bak benim gitmem lazım. Tamam mı kızım?
Ah sen böyle kahvaltı yapılır mı kızım?
Anne ya bugün Selin'le okulu kıracağız, tamam mı? Sesini çıkarma hadi. Hadi bay bay.
Ama kahvaltı hazırlamıştım ben.
Bunlar hayırdır, koordine mi oldular? Nasıl kaçarlar bir anda ya?
Kaçan kaçtı Aslancığım, gel kahvaltı et.
Ayben! Aslan! Aslan! Ben şimdi onlara sorarım. Hayatım zaten canım bir şey istemiyor. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Beni bekle.
O ben kızım, bari sen bir şeyler ye.
Olmaz. Benim babama yetişmem lazım.
O ben hadi hadi bir şeyler bir şeyler atıştır hadi bebeğim.
Hadi görüşürüz, öptüm.
Cücü, anne, kahvaltı hazır, hadi gelin.
Ay ben hayırdır kızım, pek bir kaçak gördüm seni.
Yo, ben kaçmıyordum ki babacığım. Kursa kaçıyordum.
Öyle mi? Bin arabaya daha hızlı kaçarsın. Hadi bakayım geç. Öf mü? Geç! Öf ne? Öf ne? Ahsen ne tarafa kaçtı diyorum.
Ay bak ne yazıyor Kubat'ım. Çocukken şiddet gören çocuklar büyüyünce şiddete daha fazla eğilimli oluyorlar. Şiddet bağımlısı oluyorlarmış.
Ne yani şimdi ben seni dövüyorum diye şiddet bağımlısı biri haline mi geleceksin lan büyüyünce?
Ha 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 çok komik. Bana demiyor herhalde.
Kime diyor lan, yoksa benden mi bahsediyor?
Ay bilemeyeceğim artıkın. Sen çocukken çok dayak yedin mi?
Yalan! Yediririm lan sana o gazeteyi! Çocukken hiç dayak yemedim ben.
Ay tamam Kubat'ım, ne sinirleniyorsun böyle?
Ver lan şu gazeteyi. Çok mutlu, çok huzurlu bir çocukluk geçirdim ben. El bebek gül bebek büyüdüm, anlıyor musun? Hiç şiddet görmedim lan ben.
Ha, o yüzden bu duruma gelmişsin yani.
Ne varmış lan durumumda? Ne var durumumda?
Ay bir şey soracağım Kubat'ım, yani kusura bakma ama kızmayacaksın, söz ver.
Sözden kızmayacağım, söyle.
Bak ant iç, söz verdin.
Tamam lan söyle işte.
Tamam.
Ya kaç yıllık evliyiz. Daha bir kerecik bile ailenden bahsetmedin bana ya. Ne biçim adamsın sen kardeşim?
Bak hiç kızmadım görüyor musun Nihale? Hiç sinirlenmedim. Şimdi ben de sana bir şey soracağım.
Sor, sor.
Önce gazeteyi mi yemek istersin, dayak mı yemek istersin?
Ha, tabii gazete tercihim yani.
Tamam o zaman gazeteden başlıyoruz Nihale. Sabah sabah bir kahvaltı yapıyorum. Niye çocukluğumdan bahsediyorsun ya? Niye çocukluğumdan bahsediyorsun lan?
Niye?
Dayak yemedim lan ben. Kimse bana dayak atamaz.
Niye derlendin o zaman dostum?
Geliyorum lan sana.
Allah kaçıyorum o zaman ben de.
Kaçma lan!
Kaçacağım.
Hadi kızım gideceğiniz yere kadar bırakayım sizi hadi.
Kim ya? Tanıyor musun? Maalesef tanıyorum.
Yürü.
Edim Salisi. Ulan abla.
Ya vallahi baskı altındaydım yoksa ispiyonlamazdım.
Ha tabii tabii.
Bak hala ya, bak hala ya. Ben size göstereceğim.
Anne! Cücü! Ay, vallahi tebrik ediyorum. Tek başıma kahvaltı ettirdiniz bana. Vay!
Bil bakalım neye başlıyorum? Şık şık şık. Yeniden telefonum nerede?
Cücü?
Ha?
Kız ciddi misin?
Yok şaka olsun diye giyindim ablacığım. Seni güldürmek için.
Ay, çok sevindim. E sen kovulmamış mıydın? Nasıl geri dönmeyi başardın?
Ha, aradım bizim müdür Sinan Bey'i. Bana bak dedim. Hakkındaki her şeyi karına anlatırım. Beni çabuk işe al dedim.
E karısına niye anlatacaksın?
Ne bileyim ben. Attım ortaya bir şey işte tuttu. <laughs> Artık salak neler çeviriyorsun sen düşün.
Hadi gel kahvaltıya.
Aa yo yo. Her ne kadar o salağı cebime aldıysam da geç kalmak istemem.
Ha.
Görev beni bekler. Bu arada Figudişi'den istediğim bir şey var mı ablacığım?
E, bir güdüşü ne?
Orta Afrika'da küçücük, minicik, içi dolu turşucuk bir ülkecik.
Ah hiç bilmiyorum. E, nesiyle meşhurmuş?
Bigudisiyle.
Ha öyle mi? E, o zaman birkaç kilo getir.
Saf mısın sen ya? Tipe bak hele. Kızım Bigudişi'nin Bigudisi meşhur olur mu da? Şaka şaka.
Şaka yapıyorum. Ay ne diyorsun anlamıyorum. Ya hadi boş ver, hadi git kahvaltını yap. Ben gidiyorum.
Ablacığım ya. Vallahi hayatımın en berbat, en sıkıcı dönemini geçirdim. Yeniden çalışmak ne güzel bir şey ya. Ev kadınlığı ne sıkıcı bir işmiş ya.
Ha, e, evet, bazen sıkıcı oluyor.
Bazen mi? Bence genelde sıkıcı oluyor ablacığım. Genelde.
Juju neden moralimi bozuyorsun sabah sabah?
Ay yerim seni. yirmi senedir moralin bozulmuyor da şimdi sabah sabah mı bozuluyor bir anda?
Juju, defolup gider misin?
Hatta toz olup giderim. <laughs> Ay kuşum benim, ablaların en güzeli.
Bebeğim, hadi kolay gelsin sana. Ay çok merak ettirme.
Tamam, çok mutluyum. Çalışıyorum, çalışacağım, çalışacağım.
Dikkat et kendine. Tamam. Telefon aç. Tamam. Vay be, yirmi sene oldu mu?
yirmi sene, dört ay, on sekiz gün.
Anne, duvara çentik mi atıyorsun?
İlk beş sene attım ama sonra alışıyor insan be.
Nereye gidiyorsun?
Bankaya gidiyorum, işim var.
E gel kahvaltı edelim sonra gidersin.
Hayatım işim var diyorum, anlamıyor musun? Bugün müşteri bulamadın galiba.
Ha, evet. Bir daha kahvaltı falan hazırlamayacağım.
Her zaman aynı şeyi söylüyorsun, ertesi gün hazırlıyorsun.
Ne yapayım, başka işim gücüm yok ki anne.
Boşuna okudun o üniversiteyi sen.
Hiç de boşuna değil. Koskoca kapı gibi diplomam var benim.
Güzel. Kapıya bir şey olursa senin diplomanı koyarız.
Gerçekten ya. Ben niye okudum?
Bir ayıyla evlenebilmek için.
Demek okuldan kaçıyordunuz ha? Ne güzel, ne güzel.
Evet, zaten üç ders boştu bugün.
Ya öyle mi kızım benim? Aferin. O ben de kaçıyordu okuldan, değil mi lan?
Tabii tabii.
Oh ne güzel. Ailecek ben de işe gitmeyeyim. Ay ben de Aslan da okula gitmesin. Herkes dediğini yapsın, bildiğine gitsin değil mi kızlar? Nereye bırakayım ben sizi yavrum?
Doğaçlara.
Doğaçlara mı? Pardon, adresi tam şey edemedim ben.
Babacığım biz şimdi okulumuza gidelim. E, çünkü müdür muavinimiz Doğaç Bey'e çok ayıp olur lütfen.
Öyle mi kızım? Ne güzel ne güzel ama kaçıyorduk biz. Değil mi kızlar? Değil mi Ayben?
Yok yok, ben de kursa gideceğim zaten bugün. O kadar para veriyoruz değil mi? Yazık günah.
Canavli ile nasıl da insanın aklı başına geliyor değil mi çocuklar?
Ne güzel ya. Benim babam olsa kıyameti koparmıştı şimdi.
Hmm, ne güzel ne güzel. Babanın ne olduğunu anlayabiliyorsunuz demek ki.
Tüh ya. Bizim okula geldik. İnmem lazım benim.
Tamam, ben sana gerekli açıklamaları evde anlatırım. Serüven bitmedi daha.
Ben de ineyim. Fazla bir şey kalmadı zaten.
Sen gel buraya, senin... Nereye gidiyorsun lan? Koşma. Kızım sana in diyen oldu mu?
Ya yakın zaten, sen bizi merak etme. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bak ya. Ulan.
Lan bana bak, defterini unuttun alık. Aslan!
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.